Rekor Spor Akademisi. Rekor Spor Akademisi 17 yıllık deneyim, tecrübe ve birikimiyle sizleri Türkiye'deki üniversitelerin beden eğitimi ve spor yüksekokullarının özel yetenek sınavlarına hazırlamak amaçlı kurulan bir kuruluştur. Yıllardır en büyük ve en gözde üniversitelerin beden eğitimi bölümlerine birincilikle öğrenci kazandıran kurumumuz, toplamda 1180 öğrenciyi üniversitelere yerleştirmiş olup, profesyonel kadrosuyla bu alanda ismini hak edecek bir rekorun da sahibidir. İnanç ve disiplinin ön planda tutulduğu, bilimsel ve sistematik bir ilerlemeyi hedefleyen Rekor Akademi, kurs bitiminde herhangi bir üniversiteyi kazanamayan öğrencilerden hiçbir ücret talep etmemektedir. Öğrencilerimizi önemsediğimizi ve mağdur etmek istemediğimizi gösteren bu prensibimiz, aynı zamanda kendimize güvenimizin de ispatıdır. Özel yetenek sınavları, kişinin bedensel başarısının test edildiği, beceri, denge, koordinasyon, sürat ve dayanıklılık gibi özelliklerinin ölçüldüğü çeşitli aşamalardan oluşan bir sınavdır. Kursa ön kayıt yaptıran öğrencilerimiz 10 günlük deneme sürecinden geçmekte, bu deneme sürecinde antrenörlerimiz öğrencinin genel durumu ve sınavlardaki başarı şansını, hangi okulları kazanabileceğini ya da kazanamayacağını kendisine net bir şekilde ileterek kursa devam edip etmemesine karar vermektedir. Başarı şansı düşük kişilere dürüstçe açıklama yapılmasının nedeni de kimsenin zamanını boşa harcatmamak ve gereksiz ümitlendirmeyle hayal kırıklıkları yaşatmamak içindir. Rekor Spor Akademisi, disiplinli çalışmanın yanında son gelişmeleri sıkı bir şekilde takip etmekte, üniversitelerin sınav prosedür ve sistemlerindeki değişimlerden anında haberdar olup, öğrencilerini bu doğrultuda bilgilendirmektedir. Rastgele eğitim vermek yerine hedefe uygun, güncel, teknik eğitimlerin verildiği, sınav anına kadar öğrencisinin yanında olan, güvenle, gönül rahatlığıyla başvurabileceğiniz profesyonel, bir o kadar da samimi bir çalışma ortamı sağlayan kamp programlı tek kurs Rekor Spor Akademi hazırlık kursudur.
Stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds, still we take to the street for the kill.